1934 senesinde arkadaşlar hacca gitmek resmen yasaklanmıştı. Yani 1934'ten itibaren benim param var falan filan bunların hiçbiri kabul edilmiyor. Hac Bakanlar Kurulu kararıyla resmen yasaktır. 1947 senesinde yasak kaldırılıyor. 1949 İnönü Erzurum'a giderken Aşkale istasyonunda duruyor. Kaymakama sorduğu soru. Burada daha İmam Hatip Okulu açılmadı mı, hangi tarihte açılacak? Oy gelmesi lazım çünkü. Ve bu durum, yani bu işin sahtekarlığı bile, riyakarlığı bile CHP içerisinde tepkiye yol açıyor. Mümtaz Ökmen milletvekili, CHP'nin üst düzey yöneticilerinden 1950 senesinde durumdan şikayetçi. Bu din işlerinde demokratlarla yarışa girdik. Onlar bir vaat ettikçe biz 10 veriyoruz. Nereye gidiyoruz anlamadım. Seçimi de çok feci bir şekilde kaybedince sonra vazgeçtiler. Dediler ki yani bizim böyle Müslüman görüntüsüyle milletten oy toplayabilmemiz mümkün değil. Hem gene kaybedeceğiz hem hepten rezil olacağız. Yani insan din düşmanıdır ama merttir. Ensesine kılıç bile dayansa eskiden söylediğini gene aynen söyler. Bu sadece düşmandır. Bir de düşman ve münafık olmak vardır. Bunlar baktılar ki o münafıklık yaftası işlerine yaramayacak. 1950 seçiminden sonra arkadaşlar o yaftayı üzerlerinden attılar. Gerçek yüzünü ortaya koydular. Ama mesela şu ilginç. Mecliste ezan değişikliğiyle ilgili kanun oylanacak. Cumhuriyet Halk Partisi meclis grubu karar aldı. Dediler ki grubu bağlamıyoruz. Yani kanun değişikliğiyle ilgili meclis grubu teker teker CHP milletvekilleri serbest bırakıldı. Grup kararı alınmadı. Serbest bırakılınca o günkü toplam CHP milletvekilleri ki 66 tanedir zannediyorum. Yarıdan fazlası oylamaya girdi ve müspet oy kullandı. Çok az bir kısmı kırmızı oy verdi. Bir kısmı da hiç oylamaya katılmadı. Ama sonraki yıllarda baktılar ki bu işin sonu gelmeyecek. O görüntüden vazgeçtiler. Başka yollardan Demokrat Parti'yi yıkmaya yöneldiler ve uzun vadede başarılı da oldular.